Evet dostlar, selamlar. Bugün sizlere Honor Magic yedinin kutusunu açacağım. Diyeceksiniz ki neden bu telefonu aldın? O hikayeyi anlatayım sizlere kısaca. Dostlar, benim Honor Magic V üç bir tane katlanan telefonum vardı. Onun iç ekranı arıza verdi. Ben de garantiye gönderdim. Umuyorum ki değiştirirler. <laughs> Değiştirince de muhtemelen satacağım. Yani katlanan telefonlar için şu anda hala erken olduğunu düşünüyorum şu anda. Çünkü iç ekran belli bir süre sonra dayanamadı ve e, arıza verdi. Yani küçük böyle içindeki pikseller falan öldü galiba, bir şeyler oldu. Bir çizgi falan çıktı. O yüzden tekrardan Honor niye aldın diyeceksin. Honor, Honor'ı ben seviyorum zaten. Honor markasının e, sevdiğim için ve arayüzü falan da çok iyiydi. Çok da hızlı telefondu bu arada. Kamerası da güzeldi. Zaten Magic altı Pro da çok iyi diyorlar. Magic yedi Pro da iyi diyorlar. Ben de dedim hem de fiyatı da uygun Almanya'da. Ayda yirmi beş euro taksitle iki senelik ödeme e, taahhütü, taahhütü ile otuz gigabayt da internet var aylık. Bu cihazı aldım şimdi. Ha bu arada yüz euro da indirim daha yapacaklar. Fiyatları bu şekilde, yani aslında yirmi beş çarpı yirmi dört eksi yüz euro şeklinde. Çünkü numara taşıma yapınca yüz euro indirim oluyor. Neyse, lafı çok uzattım. Şimdi kutuyu ilk defa sizlerle açıyorum gördüğünüz gibi. Ah, telefon çalıyor. Görmüyorum. Evet, telefonu şimdi açıyorum. Demin açamadım. Gördüğünüz gibi ilk sizinle açıyorum bu cihazı. Kenarları kestim. Nerede ya? Kameraya çekemiyoruz. Hah, burada. Cihaz bayağı ağır. Büyük de bir cihaz ha. İşte buradan. Oo, bayağı baba yiğit bir cihaz ya. Evet, ele <laughs> oturuyor. Ekranda kendinden, e, şu anda bakıyorum. Evet, ekranda kendinden koruması var. Ben cam aldım ekrana ekstradan ama, e, çok da gerek yokmuş herhalde. Kutudan ne çıkacak derseniz bakalım. Ben de bakıyorum. Tabii ki sim kart çıkartmak için önemli, süper. Bu arada Avrupa'da bu telefonun bataryası biraz daha küçük, beş bin iki yüz amper. Türkiye'de beş bin sekiz yüz.
E, miliamper mi amper mi neyse işte. O yüzden o bir dezavantaj Avrupa'da bu cihazı almak. Haberiniz olsun yani, Almanya'dan filan alırsanız. Ayrıca bir de o yüz wattlık e, şarj aleti de çıkmıyor ve hatta e, gördüğünüz gibi kutudan kılıf bile çıkmadı. Kutu bomboş arkadaşlar. Honor yani Türkiye'de daha iyi bir kutu hazırlıyor anladığım kadarıyla ya da Asya'da. Ama burada tabii ki daha ucuz telefonlar. Çok çok daha ucuz. Ha, iyi yanı P D yüz watt destekleyebilen Power Delivery yani U S B Type-C to Type-C kablo çıktı. O yönü iyi. Bu şekilde kutu bomboş, gördüğünüz gibi telefon var sadece. Açalım şöyle bir. Tabii ki kurulum yapmayacağım. Şimdi çok uzun sürer. Şimdi kurulum falan yapmayacağız. Ama açılışını göstereyim. Bayağı, bayağı ağır. Ha, ben bu arada bir tane kılıf almıştım. Şöyle bir kılıfımız var. O kılıfı da aslında ben bir Amazon'dan kılıf aldım. Onu pek beğenmedim. Şimdi bir tane de AliExpress'ten aldığım bu kılıf var dostlar. Muhtemelen bunu kullanırım. Bu da yani büyük telefonu daha da büyütmek için yapmışlar. <laughs> Bu nedir arkadaş? Ama iyi korur ha. İyi korur. <laughs> Bu nedir ya? <laughs> Bu nedir ya? Dev gibi çıkıntıları var. Abicim. Abicim bu nedir ya? Buna bir düzgün bir şey kılıf alayım ben ya. Bu AliExpress kılıfları tam anlaşılmıyor nasıl geldi. Neyse dostlar, gördüğünüz gibi cihaz bu şekilde. İstediğiniz dile de tabii ki ayarlarsınız. <laughs> Hadi hoşça kalın.